Sevgili dostum, merhabalar. Evet. Bugün ee, gene bir video ile karşınızdayım. E, oylama yaptık gene ve e, oylama sonucunda korkuyu yenmek konusunu anlatmamı istediniz. Hem de yüksek bir oy oranıyla. Tabii doğru, normal. Yani e, içinde bulunduğumuz dönemde korkuların tavan yaptığı bir dönem. Yani şöyle düşünüyorum, son beş yıldır değil mi yani? E, tabii beş beş yıldır yani Türkiye'de özellikle ve dünyada e, hep olağanüstü olaylar yaşadık, korkutucu olaylar yaşadık. Değil mi yani işte iki bin on altıda darbe girişimi oldu. Efendim ondan sonra işte dolar patladı. Ondan sonra depremler oldu işte İzmir'de özellikle. Ondan sonra korona patladı, evlere kapandık. Ne olacak, ne bitecek, işte aşı bulunacak mı, bulunmayacak mı, ne olacak, ne bitecek. E bugüne geldik, gene dolar e, patladı. E, zor yani, e, yani öyle kolay işler değil. Yani yarın e, çalışıyorum ama yarın işsiz kalır mıyım? Bir işim var ama yarın batar mıyım? E, nasıl geçineceğim, nasıl besleneceğim, ne yapacağım? İşte şu interneti bir ödeyebilecek miyim? E, yani bunlar zor meseleler. Yani okuyorsan iş bulabilecek miyim? Ee, yani içinde bulunduğumuz şartlar ve bunların büyük bir çoğunluğu da bizim e, kendi yaptığımız şeylerden kaynaklanmıyor. Dışarıdan gelen şeyler. Belirsizlik hakim. Yani ne olacağı belli değil. Bak hala da korona ne olacak belli değil. Hala da bu dolar, döviz, ekonomi ne olacak belli değil. E, ve belirsizlik korku üretir dostum. Yani belirsizlik e, insanda en çok korku üreten şey belirsizliktir. Yani ne, neyin ne olduğunun belli olmamasıdır. Bir şeyin ne olduğunu bilirsen o sende o kadar korku üretmez. Yani stres üretmez. Çünkü e, olayın ne olduğunu anlarsan çöze, çözelme şans, şansın vardır. Savaşma şansın vardır. Mücadele etme şansın vardır. Ama ne olacağını bilmezsen, yani senin kontrolü değilse olaylar, e tabii korku orada çıkar. O yüzden ben bu konuyu anlatmamı iste-, istemenize şaşırmadım. Yani çok normal, çok doğal. Zor zamanlardan geçiyoruz. Böyle zor zamanlarda da e, yani dikkat etmek lazımdır. İnsanlar çok kolay zamanlar yaşamıyorlar. Yani öyle e, oturduğun yerden insanlar işte oturup e, soğan ekmek yesin falan e, demek, yani bunlar böyle çiğ hareketler, çiğ davranışlar. E, Yazıktır yani. Bunu yapmamak lazım. O yüzden elimden geldiğince bu korku denen meseleyle nasıl başa çıkarız anlatmaya çalışacağım. Tabii dostum ya, ben böyle hani korkularını yenmiş, acayip cesur, böyle korkusuz yaşayan böyle bir adam değilim yani. Ben de senin gibiyim. Yani e, benim de bin ton anksiyetem oluyor, korktuğum şeyler oluyor. Ben bunları çözmüş, bitirmiş, böyle Buda gibi bir adam olmuş da burada kanalda anlatan bir adam falan değilim. Zaten e, böyle bir çıkarsa karşına, yani o yalancıdır yani, onu sana söyleyeyim. Yani öyle ben korkularımı yendim, her şeye hakimim, ben böyle böyle yaşıyorum falan diye birisi çıkıyorsa karşına, bil ki yalan söylüyor yani, ya da ağır psikopat. Yani çünkü psikopatlar e, çok e, duygu hissetmezler. Yani korku duygusu da hissetmez, acıma duygusu da hissetmez. Psikopattır yani. A, dikkat et yani, öyle bir tip varsa gerçekten karşında. Ben senin gibi bir insanım dostum. Yani ben işte okudum falan filan, bir şeyler okuduk, öğrendik ama ben de sizler gibi, senin gibi her gün e, anksiyetelerimle, korkularımla ben de savaşıyorum. Ha, farkım belki şu, e, birçok korkumun beni e, engellemesine, e, felç etmesine izin vermiyorum. Yani bu burada farkım olabilir. Bir de üzerine gittim. Yani bilim ne diyor, e, ne yapıyor, işte buna karşı insanlık nasıl çözümler üretmiş, araştırdım ve kendi hayatımda da bunları uyguladım. Uygulamaya çalışıyorum. O yüzden bu videoda sana e, kendi uyguladığım yöntemlerden bahsedeceğim. E, aklına yatar yatmaz, kafana yatar yatmaz, problem değil. Yani bu benim e, uyguladığım yol. O yüzden dostum yani e, anlatacağım şey sana ters gelirse amenna. Yani sen o zaman kendi yolunda yürü. Ben bunları bulabildim. Çok bilimsel bulmazsan amenna. Yani benim de bilgim bir yere kadar, e, benim de anlayışım bir yere kadar. Tamam. Sen benden daha iyisini yap, sen benden daha güzelini söyle, sen benden daha güzelini çek. Tamam. Şimdi dostum bir, korku dediğimiz mesele e, tamamen hayatından çıkarabileceğin bir şey değil. Yani tamamen korkusuz bir hayat sürme imkanın yok. Neden? E, insansın. Yani seni makineden, robottan, e, taştan, topraktan ayıran şey, hayvandan ayıran şey bu korku. Bu duyguların yani. Böyle bir şey yok. Zaten medeniyet dediğimiz, insanlık dediğimiz şeyin büyük bir kısmı da bizlerin korkularından ortaya çıkıyor. Burada mesele e, bu korkuların hayatına yön vermemesi, kararlarını mümkün olduğunca korkularınla değil, aklınla alabilmen, mantığınla alabilmen. Yani burada mesele bu. Sağduyunla almak, vicdanla almak. Mesele bu. Peki hocam ben hayatımın ne kadarını korkularımla e, yönlendiriyorum dersen, şimdi sana bir test yapacağız. Bak test, online test sana şu anda. Dikkatini bana ver.
Dostum şimdi sana ben böyle bir e, sihirli değnek dokunduruyorum şu anda diyelim. Ve sen Süpermen oluyorsun. Süper kadın oluyorsun, süper adam oluyorsun, süpermen oluyorsun yani. Yani ne demek? Süper güçlerin oluyor. Yani bundan sonra sana hiçbir şey zarar veremiyor. Bir kere ölümsüzsün. Tamam. Hiçbir şey sana zarar veremiyor. Yani kurşun işlemiyor, bıçak işlemiyor, hastalanmıyorsun. E, süpermensin yani. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Seni engelleyebilecek hiç kimse yok. E, karşına durabilecek hiçbir güç yok. E, dünyanın bütün zenginlikleri elinde. Yani hiçbir şekilde bütün güçler, kuvvetler elinde. Süpermensin. Tamam. Bunu düşün. Bir yıl boyunca böyle yaşayacağını düşün. Tamam. Şimdi dürüst ol. Nasıl yaşarsın? Mesela inançların ne olur? Neye inanırsın? Şu günkü inançların değişir mi? Bugünkü yaşam bakışın değişir mi? Bugünkü insanlara davranma şeklin değişir mi? Bugünkü yaptığın işler değişir mi? Şu ana kadar yapamam dediğin şeyleri yapabilir misin? Bir düşün bakalım. Tamam. Yani ee, şimdi eğer sen dersen ki hocam ben süpermen olursam eğer, süper kadın olursam eğer benim, ben başka bir insan olurum. Ya bambaşka bir insan olurum. Benim inancım da değişir, hayata bakışım da değişir, insanlara tavrım da değişir, yaptığım iş de değişir, her şeyim değişir diyorsan dostum senin hayatını korkuların yönlendiriyor demektir. Yani sen bugün yapıyorum dediğin, inanıyorum dediğin birçok şeyi korktuğun için yapıyorsun, korktuğun için inanıyorsun demektir. Yani bu testi bir kendine lütfen güzelce uygula. Yani bu önemli bir şey. Ama dersen ki hocam ben Süpermen de olsam, süper kadın da, süper woman da olsam hayatımda çok fazla bir şey değişmez. Yani tamam bugünkünden biraz daha farklı yaşarım. Bugünkünden biraz daha güçlü olurum. Bugünkünden biraz daha imkanlarım olur. Ama yani ben ben olarak kalırım e, diyorsan seni alkışlıyorum dostum. Yani o zaman senin dengeli bir bakışın var demektir. Ve olaylara korkuyla değil, e, aklınla, mantığınla, vicdanla bakabiliyorsun demektir. Seni alkışlıyorum. Ama sana söyleyeyim bu çok az insanın yapabileceği bir şeydir. E, yani böyle az bir insan e, içindeysen tebrik ederim yani. E, helal olsun sana. E, bir kanal falan aç, e, senden biz faydalanalım derim. E, bana sorarsan e, bende de e, yüzde elli yakın şey değişir. Yani ben şey etmiyorum ya, erdim demiyorum.
Ben de birçok yaptığım şeyi korkularımla yapıyorum. Yani korkularım üzerinden gidiyor yani. Çünkü dostum insanlık böyle. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Geç, geçinme korkusu olmasa, açlık korkusu olmasa, bugün insanların büyük bir çoğunluğu şu anda yaptıkları angarya işleri yaparlar mı? Yani e, yaptığın işi seveceksin ya. Bir yere kadar dostum yani her işte sevemezsin yani. Değil mi? Para için yapıyoruz birçok işleri. Yani para kazanalım, aç kalmayalım. E, yaşlandığım zaman bana bir emekli maaşı bağlansın diye birçok şey yapıyorsun. E, bugün birçok insana eyvallah demenin sebebi, birçok insana alttan almanın sebebi, birçok insana ya işte bir şey yapmamanın sebebi gene korku aslında. Yani aram bozulmasın, başım belaya girmesin diyorsun. Bugün düşündüğün birçok şeyi söyleyemiyorsun. Neden? E korkuyorsun. Başım belaya girer, birisi dava açar, mahkemelik olurum, hapislere düşerim falan diyorsun yani. Hatta ben sana söyleyeyim yani birçok insan inancı da aslında cehennem korkusu yüzündendir. Yani e, Allah'ı çok sevdiği için değil. E, Allah bana bela vermesin, işte, işte e, elimdekileri almasın, e, cehenneme gitmeyeyim, bu dünyada öteki dünyada cehennem yaşamayayım korkusuyla yapıyorsun. Çünkü insanız dostum. Yani insan biraz böyle bir varlık. Yani bizler e, kork- korkusuz e, bir insan tehlikeli bir insandır. Yani korkusu olmayan bir insan tehlikeli bir insandır. Çok az bir insan e, türü gerçekten sevgi içinde, sevgiyle hayata yaklaşır. Sevgi için inanır. Allah'ı sevdiği için e, inanır. E, yakınlarını sevdiği için davranır. İşini gerçekten severek yapar. Bu az insandır. Yani çoğunluk korkuyla güdülür. Bu devlette de böyledir, iş hayatında da böyledir, özel hayatta da böyledir, ilişkilerde de böyledir. Korku önemlidir yani. Tamam. O yüzden bir kere bunu bir kabul edeceğiz. Yani korkuyu biz hayatımızdan çıkartamayız. Ama şunu yapabiliriz bak dostum. Korkunun bir kere gereksiz korkulardan, gereksiz e, korkuların hayatımızı etkilemesinden uzak durabiliriz. Şimdi dostum, e, bir kere bir, e, korktuğun şeyler bir kere bir mantıklı bir düşün. Örneğin mesela bazı insanlar asansöre binemezler. Niye? İşte asansör düşerse. Burada mantıklı düşünürsen her gün, değil mi? Yani bir saat içerisinde bile bulunduğun şehirde milyonlarca insan milyonlarca kere asansöre biniyor. E, asansörler düşseydi senin her gün, değil mi? Yüz binlerce, on binlerce asansör düştü, insanlar öldü haberleri alman lazımdı. Hatta yakın çevrenden birçok insanın her gün asansörlerden e, ölmesi gerekirdi. Ha demek ki bu asansörler çok sık düşen bir şey değil, değil mi? Hani korkuyorsan eğer. O zaman bundan mantıksal olarak korkmanın bir sebebi yok. Yani çünkü çok düşük bir ihtimal.
Uçak gibi mesela. Uçak, uçak korkusu değil mi? Uçaktan korkuyor adam. Uçağa binemiyor. Uçaktan korkuyor kadın. Uçağa binemiyor. Ama gene matematiksel olarak düşünürsen uçak kazalarının çok sık olmadığını görürsün. Yani hatta araba kazalarının, motor kazalarının, otobüs kazalarının çok daha fazla olduğunu, yolda yürürken sana bir araba çarpma ihtimalinin çok daha fazla olduğunu bilirsin. E, uçaktan korkman eğer mantıklıysa e, senin sokağa da çıkaman lazım değil mi yani? O zaman çünkü o matematiksel olarak daha yüksek bir oranda bir arabanın sana çarpma ihtimali. O yüzden önce bir korkularını bir akla e, şey et, yani akla e, vur. Mantıklı mı benim şu an korktuğum şeyde? İkinci olarak e, korktuğun şeylerde bir en kötü ihtimal gerçekten düşün. Yani de ki ya bu korktuğum şey oldu diyelim. Oldu. Ne yaparım? Şimdi ne yaparım sorusunu beyinle e, sorduğun zaman beynin sana e, çözüm önerileri göstermeye başlar. Ve dikkat et, birçok korkuyorum dediğin şey olsa bile yapabileceğin şeyler var. Yani her şey orada bitmiyor. Bunu düşün. Üçüncü olarak bizim korkularımızın büyük bir çoğunluğu, bak dostum, millet ne der korkusudur. Yani mesela bana bu olursa başıma ne gelir? İşte şunu yapamazsam rezil olurum. Böyle olursa millet ne der? El alem ne der? Dostum, insanların senin hakkındaki düşüncelerinin maddi olarak bir anlamı olmadığını, e, bunun bir budalalık olduğunu, yani açıkça gerçekten yani başkalarının senin hakkındaki düşüncelerinin e, somut bir manası olmadığını, bunun sadece senin kafandaki bir kurgu olduğunu düşünürsen ve etrafındaki insanlar için yaşamanın esasında bir budalalık olduğuna kanaat getirirsen e, bu, üzeri, bu yük üzerinden kalkar. Sen ne yapıyorsan kendin için yap. Bir şeyi doğru biliyorsan, bir şeyin doğru olduğunu biliyorsan, vicdani olduğunu biliyorsan, haklı olduğunu biliyorsan, iyi olduğunu biliyorsan yap. Başkası ne der? Başkası efendim e, ne düşünür? Rezil olurum falan filan diye e, bu tip korkular seni engelliyorsa kusura bakma, bu bir budallıktır. Yani bu gerçek bir şey değildir. Yani bundan kendi kurtar. Bundan kendi kurtarırsan çok rahatlarsın. Bak ciddi söylüyorum, çok rahatlarsın. Başka bir tavsiyem. E, korkularımızın büyük bir kısmı dostum, hatta tamamı neredeyse şu anda gerçekleşmiyor. Gelecekle alakalı kafandaki görüntüler. Yani şu anda gelecekle alakalı görüntü kuruyorsun. Korktuğun şey her neyse. Örneğin, şimdi diyelim ki korkuyorsun. Diyorsun ki işsiz kalmaktan korkuyorum. Acaba işsiz kalırsam ne olur? Yarın bir gün e, şirketim derse bak dolar çıktı, ekonomi çok kötü, kusura bakmayın sizi çok seviyoruz ama sizleri işten çıkarmak zorundayız. Ben de şirketi kapatıyorum, Avrupa'ya gidiyorum derse patron, ne yaparım? Şimdi bak dikkat et, şu an ortada bir şey yok. Sen gelecekle alakalı e, bir senaryo kuruyorsun.
Bu senaryoyu beyninde ne kadar net kurarsan o ölçüde korkmaya başlarsın. Yani sanki o oluyormuş, şu an yaşanıyormuş gibi korkarsın. Dostum, bütün korkuların yani yüzde doksan dokuzu senin beyninin içinde kurduğun film. Yani video. Şu an, şu an ortada bir şey yok. Bunu sen kuruyorsun kafanda. Bir kere bir ana gel yani. Şu anda bir şey olduğu yok yani. Bir. İki. O korktuğun şey olsa bile senin kafanda kurduğun gibi bir senaryo olacağının bir garantisi yok. Yani öyle mi olacak acaba? Senin kafanda kurduğun gibi mi olacak? Örneğin, şimdi mesela işe geç kaldım diyorsun. Korkuyorsun. Şimdi işe geç kaldım. Koşuyorsun böyle. Okula geç kaldım. Diyorsun ki şimdi sınıfa geç gireceğim. Öğretmen bana bağıracak. Rezil olacağım. İşte işe geç kalacağım. Müdür bana fırçalayacak. Rezil olacağım. Onu kafanda kuruyorsun. Tamam, geç kaldın. Olabilir. İşte tren geç kaldı. Otobüs geç kaldı. Araban bozuldu. Geç uyandın. Ve iş yerine gittin. Bir gittin. Hiçbir şey olmadı. Yani müdür o an başka bir şeyle uğraşıyordu. Seni fark etmedi bile işe geç geldiğini. Öğretmen o gün başka bir şey var kafasında ya da o gün iyi bir gündeydi ya da normal dedi ya, hava yağmur yağıyor, geç kalacak tabii dedi. E tamam geç oğlum otur dedi. Geç kızım otur dedi. Bak kafandaki olmadı. Yani kafandakinin olacağı da kesin değil. Tamam dostum, yani bu kafandaki görüntüler. Bunların görüntü olduğunu bilirsen o görüntüyü değiştirebilirsin. İyi bir görüntü kur kafanda. De ki yani iyi bir şey oluyor. Demek şu an korkuyorum ama de belki bunda bir hayır vardır de. Ha, nereye geleceğim? Dostum, korku konusunda en işe yarar reçete şimdi e, e, inanç dostum. Yani dünyada bir düzen olduğuna, e, bir e, her şeyi kontrol eden bir varlık olduğuna, buna ister Allah de, ister evren de, ister ne dersen de, buna inanıyorsan eğer, bir dengenin olduğuna inanıyorsan eğer, iyi insanların, iyi işler yapan insanların yaşamlarında genelde iyi şeylerle karşılaştığına inanıyorsan eğer, kuantumda işte ne dersen de, ama böyle bir inancın varsa, buna inanmayan insanlara göre daha az korkuyorsun. Bu bir gerçek. Yani şu anda ateist arkadaşlar bana çok kızıyorlar. Biliyorum. Ya biz inanmıyoruz. Bizim için hayat rasyoneldir. Her şey bizim yaptığımızdır diyenler bana kızıyorlar. Biliyorum ama dostum bak, bilimsel araştırma da bunu gösteriyor. Yani inançlı insanların anksiyete oranlarının, korku oranlarının inanmayan insanlara göre daha düşük seviyede olduğu defalarca Amerika'da, Avrupa'da yapılan araştırmalarda ispatlandı. Yani bana inanmıyorsa, İngilizcende varsa Google'a şey yaz, yani belief, fear, experiment yaz. Yani inanç, e, korku, deney yaz Türkçe'de. Bak ne çıkıyor karşına. Bir bak, bak bana inanma.
O yüzden bir inancın varsa inancın olması güzel bir şey ve bu çok e, olumlu bir şey. Ve gerçekten de bu e, her şeyde bir hayır vardır. E, bu iş olduysa hayırlıdır. E, bu korktuğum şey şu an benim kafamda bir vesvese. Bu Allah bana çok daha güzelini verecek. Bunlar gerçekten önemli. Yani insanları gerçekten de güçlendiriyor. Ee, bak burada kapatıyorum. Ha ben kişisel inançlı bir insanım. Ama sen şunu da diyebilirsin. E, inanç insanların korktukları için uydurdukları bir şey diyebilirsin. O da senin inancındır. Ama tavsiyem şu dostum bak. Nasıl bir dünya görüşün varsa lütfen bu olumlu bir dünya görüşü olsun. Çünkü yaşamın bir kaos, yaşamın tamamen manasız ve anlamsız olduğunu düşünüyorsan bütün bir evrenin yükünü sırtına alıyorsun. Ee, ve bu sende ister istemez korku üretecektir. Çünkü en ufak bir e, hatanda, en ufak bir düşüncesizliğinde felaketlerin seni beklediğini e, o zaman e, düşünüyorsun demektir. Ve hayatının çok büyük bir kısmı anksiyete içinde geçecektir. O yüzden dostum yani e, tamam bir dine inanma ama bir olumlu dünya görüşün olsun. O zaman sen mesela dost canlısı bir evrene inan. Bir düzenin, açıklayamasan bile bir düzenin var olduğuna inan. Ama düzensizlik ve anarşiye inanıyorsan dostum ve e, yani her şey benimdir, ben yapıyorum modundaysan e, hayat çok zor. Çok zor yani. Burada kesiyorum. Şunu da ekleyeyim. E, ben kişisel olarak yani e, her şeyi kendi kontrol edemediğime inanıyorum. E, ben e, çok minik bir iradem olduğunu düşünüyorum. O irademle de elimden geleni e, yaptığımı düşünüyorum. Çünkü deterministik bir evrende olduğuma e, inanıyorum. Bir yaratıcının varlığına inanıyorum. Bir büyük bir e, sistemin var olduğuna inanıyorum. E, hocam sen nasıl bilim insansın? Sen nasıl bu kadar kitap okudun? Nasıl inanıyorsun buna diyorsan eğer şu an içinden. E, dostum sana cevabım şu. E, ya ayıptır söylemesi. Ne zaman tuvalete gideceğimi bile planlayamıyorum ya. Yani ne yap, ne diyeyim şimdi ben sana? Yani ne zaman tuvalete gideceğimi bile planlayamıyorum ben. Na-, nasıl diyeyim yani her şeyi ben kontrol ederim diyemem. E, o yüzden dostum bu benim düşüncem. Bunu ekledim yani korkuyla alakalı soru sordunuz. Benim korkuyla alakalı en temel inançlarımdan bir tanesi de bu. Yani en temel reçetemden bir tanesi de bu. Toparlıyorum.
Dostum, çok sıkmayalım. yirmi dakika gene geçtik. Bir, her şeyi kontrol edemezsin. E, kontrol bir illüzyondur. İki, e, bir e, ana sistemin, bir ana varlığın olduğunu, bunun iyi bir varlık olduğuna inanırsan, tüm dinler, tüm felsefelerde aynı şeyi söylerler. E, korku oranın düşer. Üç, korku dediğin şey kafanda kurduğun videolar, filmler, gelecekle alakalı. Bu videoları, bu filmleri bilinçli olarak iyi şeyler olarak kurarsan, güzel şeyler kurarsan korku seni çok etkilemez. Dört, korkusuz bir yaşam mümkün değil. Hayat korku üstüne. Korktuğumuz için birçok şeyden korunuyoruz. Ama burada mesele korkunun seni felç etmesine izin vermemen. Korkuya rağmen yapman, rağmen yapabilmen. Korksan bile eyleme geçebilmen. Çünkü en kötü şey, bak şundan kork, eylemsiz kalman, kalmaktan. Harekete geçememekten kork. Tamam dostum. Ses gitti iyice. Evet. Yani dostum, yani dostum, değerli arkadaşım. Ee, korku dediğimiz şey insan olmanın bir parçası. Ee, bunun üstesinden gelmek için birçok e, yöntem var. Zihnin içinde bir olgu. Ee, mantığını kullandığın zaman, akla vurduğun zaman korkuların birçoğu gider. Çünkü büyük bir çoğunluğu illüzyon korkularıdır. Ee, millet ne der meselesini çözdüğün zaman korkuların diğer kısmı da gider. Çünkü onların büyük kısmı illüzyondur. Yani başkaları ne der için kendi kendine uydurduğun şeylerdir. Ee, olayları olumlu yorumlamak, güzele yorumlamak, hayra yorumlamak korkularını gene bastırır. Büyük bir kısmını eler. Evrende bir sistem olduğunu, her şeyin aslında olması gerektiği için olduğunu ve iyilik denen bir gücün olduğunu ve iyi insanların, iyi eylemler yapan insanların hayatlarında kötülük, kötü şeylerle çok fazla karşı karşıya kalmayacaklarına inanıyorsan bir de ve iyilik yapanların daha çok iyilikle e, yüz yüze geleceklerinde inanmışsan, benim inancım hayatında güzel ve iyi gitti. Dediğim gibi bunlar benim kişisel reçetelerim. Sordunuz, cevaplamaya çalışıyorum. Ha, işine gelmediyse ne ala. Ama benim bütün bu söylediğim her şeyin bilimsel dayanakları da var. Bunları uyguladığım zaman hem kendimde hem başkalarında da çok ciddi bir e, gelişme gördüm. Ama şunu da bil ki her ne yaparsan yap yüzde yüz korkusuz bir hayatında olmayacak. Az biraz korku da iyidir.
Az biraz stres de iyidir. Seni canlı tutar, seni diri tutar. Evet dostlar. Biraz evet bugün düşük bir e, enerjim var gibi sanki artık havadan mı bilmiyorum. Umarım sorunuzu elimden geldiğince cevaplamışımdır. E, bir de ufak ricam olacak. Bak boğaz patlattık. Ha, öncelikle bugün ha, Öğretmenler Günü. Beni izleyen öğretmenler varsa e, hepsinin Öğretmenler Günü'nü e, en derin sevgilerimle, saygılarımla kutluyorum. E, ben öğretmen değilim. İşte eğitmenim kanımca, kararımca. Öğretmenlik mesleği çok kutsal bir meslektir. Ben daha o mertebede değilim. O yüzden sizlerin e, hepinizin e, Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. E, bir de arkadaşlar ricam olacak. E, lütfen beni hani e, abone olmadan izliyorsanız bir abone tuşuna basın. Bir şey kaybetmezsiniz. Çünkü kanal daha fazla insana ulaşsın. İyi bir şey söylüyorsak daha fazla insana gitsin. Bir de lütfen e, şu videolara bir beğen tuşuna basmaktan, hani beğenmişseniz gerçekten bu anlattığım şeyler hani iyi gelmişse, iyi olduğunu düşünüyorsanız bir beğen tuşuna basmaktan da bir şey çıkmaz. Ha hocam bugünkü videomu beğenmedim, çok saçmaladın, formunu da beğenmedim e, diyorsanız e, beğenmeye basın o zaman. Ne yapayım kardeşim? Hani e, o zaman da öyle. Niye bunları söylüyorum? Ne kadar çok abone olursan ve ne kadar çok beğen tuşuna basarsan o kadar video ön plan çıkıyor. Yeni arkadaşlar, yeni insanlara ulaşabiliyoruz. İyilik yayılıyor. Sen de bundan bir e, mutlaka bir şeyin oluyor, çıkarımın oluyor. Evet dostum. Dakika yirmi altı. Artık videoyu kapatalım yavaştan yavaştan. Son bir şey ekleyeyim dostum. Ee, korku dediğin şey tabii ki zor. Tabii ki e, yani yüzde yüz bir reçetesi yok. Şu anki dönemlerin de zor olduğunun farkındayım. Çok korkacağımız şey de var. Onun da farkındayım. Ama tavsiyem şu dediklerimden üç tanesini yapsan olayı bitirirsin. Yani büyük ihtimal bitirirsin. Büyük çoğunluğu bitirirsin. Bir, bir nefes al. Neden korkuyorsan bir düşün gerçekten. Bak mantığın sana büyük bir kısmının aslında korkmaman gereken şeyler olduğunu söyleyecek. İki, oldu farz et ya. Korktun başına geldi farz et. Bir öyleymiş gibi davran. Bir beynin sanki öyleymiş gibi çalıştır. Bak beynin sana çözümler ortaya koyacak. Eskisi kadar korkmayacağını düşünce, yani göreceksin. Üç, bir her şeyde bir olumlu bak ya. Bir hayır gör her şeyde. Yani her şeyin bir kötüsünü, bir negatifini, bir pis tarafını görmemeye çalış. Bir iyi tarafını görmeye çalış. Bir olaylara iyi bir yönden bak. Bir de bunların kafandaki videolar olduğunu bil. Bu filmi sen çekiyorsun kafanda. İstersen de bu videoyu, bu filmi değiştirirsin. Korkunun hayatını etkilemediği, e, korkusu az, umudu çok. E, günler dileğimle İzmir'den sevgilerim ve de saygılarımla. Hoşça kalın.